Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle beraber kardeşimin oyuncaklarına bakıyoruz. Gördüğünüz gibi bir sürü e, arabası var. Bazılarını bulamadık. E, o yüzden de onları göstermedik. Arkadaşlar burada Hot Wheels'lar sizde, sizce hangisi? Evet, yorumlarda bekliyorum bunun cevabını. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk olarak beyazlığı aldım, bu bir Hot Wheels. Şu yanlarda gözüküyor ama çok da gözükmesi mümkün değil. Şu şekilde parlıyor. Geri kalanını Melih anlatsın.
Bu da kırmızı. Bu, bu Hot Wheels değil, e, muhtemelen. Şu yukarıda e, a, gördünüz mü? Şurada bakın. İşte o bu, bunun bak çok güzel.
Gördüler.
Bu da sarı. Bu da büyük araba. Herkes bunu istiyor. Ama hem de yukarıda tekerlekleri de büyük. Ama ben e, en sevdiğim şu Hot Wheels, Hot Wheels'ın kocaman tekerlekli e, istiyorum ama onlar daha gelmedi.
Evet.
Şimdi koyayım. Şu da ikinci Hot Wheels. Şu yanlarda mor, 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 mor yeşil, yeşil ve şey var. Ee, Hot Wheels yazıyor ama çok da göremezsiniz çünkü e, üstünde mor var. O yüzden onu şuraya koyalım. Bir de şurada var. Çok göremezsiniz ışık. Heh, bu da örümcek adamı. Örüm, örümceği çok sevdiğim için bun, bundan aldık. Bir de sonuncusu. Bu da bu bununla ikizler. O yüzden ikiz dediğim şu büyük tekerleklerin aynı dediğim. Şurası, şurada aynı ama renkleri farklı.
Arkadaşlar evet, şimdi Melih'in sürprizini görelim. Evet, büyük, büyük, bakın şu şekilde Melih. Şu şekilde büyük böyle dikenleri olan bir dinozor bu.
Şimdi aç, açalım bakalım.
Açtık ya. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Like'lar benim için çok önemli. O yüzden like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.